Merhaba, bu videoyu sizi bilgilendirmek için yapıyorum. Ön sipariş bekliyordunuz. Sizden bir öncekilerin ön siparişleri bize yeni ulaştı. Bugün kargoluyoruz onları. Hydro Extreme siparişi vermişlerdi. Şöyle web site bilgimi de şey yapayım. Bu da bizim marka belgemiz. Zaten bunlar web sitemizde, diğer şeylerde de var. Ürünler bu şekilde. Zaten müşterilerimizin de kendi ürünlerini ve faturalarını kısa video ile gönderiyoruz. Kargo bilgisini göndermiş oluyoruz. Şu an toplamda 4 kişisiniz. Biz başka yani arkadaşımız olan bir firma üzerinden yapmıştık. Gecikme oldu. O yüzden biz ithalatı bu sefer kendimiz yapacağız. Uçakla gelecek. Yani daha kısa sürede gelmiş olacak. Herhangi bir gecikme de böylece olmamış, o önüne geçmiş olacağız yani. Sizde öyle bir sıkıntı olmaz. Sadece